Bu Berkan şey mi oynamış yani? Bu hiç oynamamış mı geçtiğimiz haftalarda? Fenerbahçe derbilerinde Berkan oynamamış mı? Bize ilk içeri dışarıda üç attıklarında. Kim oynamış? Ha? Gala, o Galatasaraylı arkadaşlara bir söyleyeyim. Ben burada başka bir şeyden bahsediyorum. Ben burada adamların futbol düşüncesinin <coughs> değişeceğini, playmaker kanatlı oynayacağını, tamam mı? İki tane e, yani iki tane altıyla önlerinde on numarayla oynayacağını anlatmaya çalışıyorum ama siz bunu anlamak istemiyorsunuz.
Tamam, ben sana iki tane isim söyleyeceğim.
Anlatabiliyor muyum burada? Ve başka bir şeyden bahsediyorsunuz yani.
Ben sana iki tane isim söyleyeceğim. Belki orada anlaşacağız seninle. Eğer bu adamlar oturur Dominguez ya da bu Guendouzi'yi alırlarsa ne olacak mesela?
E tamam bro, oynarlar, Avrupa'da oynar bunlar.
Ha, ligde kullanmaz mı?
Ya Avrupa'da oynar bro. Ligde sen ligde sadece üç Türk şeyin var. Mecburiyetin var. Avrupa'da öyle bir mecburiyetin yok ki ne?
Hani yirmi milyonu verecek altı tane var.
Peki Ceylan Ziyech mi? Ziyech mi Galatasaray'a daha çok katkı sağlar? Cengiz bize mi sağlar?
Ziyech Galatasaray'a sağlar. Bro siz Ziyech'i gerçekten çöp yaptınız ya.
Gel abi gel, on formasına iddia gelelim gel. Cengiz mi Ziyech mi tartışalım.
Ya tabii canım tabii ya.
Abi biz ama
Gel gel hadi.
Tabii tabii.
siz bak şimdi siz farklı argüman yapıyorsunuz.
Evet bizim bir dakika bizim takım bir dakika bizim takım bizim takım sağlam bir takım.
Ben bir şey söyleyeyim de bir düzelteyim de bir, bir dakika abi, bir dakika dur gözünü yiyeyim.
Tadic'le Tadic'le Dzeko varken Cengiz tabii ki iş yapar.
Ceylan ben bu mut tuşuna basacağım moruk sen ama diyeceksin ki Erkan sen bana saygısızlık yapıyorsun diyeceğim bro. Ben bak o saygısızlığa girmem biliyorsun beni.
Yok bro, e, e, yok, e, e.
Ben yapmıyorum ama biri
Me- benim mutlusuna basmana gerek yok. Ben şu, şu saatten sonra zaten sizi dinleyeceğim.
yok.
Cevaplı cevaplı yok.
Sen kal sen kal çünkü senin argümanlarını seviyorum ben.
E, e. Yo yo dinleyeceğim ben.
Dinle tamam o zaman.
Çünkü bana diyorsunuz ya hep konuşuyorsun diye. Dinliyorum sadece.
Dinle şimdi sen dur. Ben sana diyorum ki de biz zaten ben Hakim Ziyech ya da kötülemiyorum bro. Yani belki senin Ulaş abiyle polemiğin farklı olabilir ama benim dediğim yerde öyle değil. Ben diyorum ki tamam Hakim Ziyech'i almış zaten herifler. T T'yi de almış. Şimdi o kanatta bir tanesini kullanacağım. Bence mantıklı olan eğer zaten Zaha'yı dribbling yapabilen bir kanadım varsa öbür tarafta bunları besleyecek oyuncular olması lazım zaten. İki tarafı da sen dribbling yapan adam koyarsan kim besleyecek bunları? Bir de önde Icardi'si var. Ben orayı anlıyorum. Ama diyorum ki ne senin argümanı yarattığın kısım takımın yapılanmasıyla. Abi on beş yirmi milyon gibi ciddi bütçe ayırırsan bonservis bir de maaşı da koyarsan o sekiz numara bir tek Avrupa maçında oynamaz. O sekiz numara ligde de oynar. O takımın kemiği olur o sekiz numara. Ben de orada diyorum sana katılmıyorum yani. Yoksa bu kadar ciddi sermaye niye girsin bir takım yani?
Bunların alacakları sekiz numara Berkan gibi bir şey zaten.
Bilmiyorum olur mu olmaz mı? Ama adamların çıktığı isimlere bakıyorum. Dominguez, Guendouzi, Ndombele. Yani bu adamları ne yapacaksın abi? altı maçta bir mi kullanacaksın?
İyi de Erkan bir şey soracağım sana. Erkan sen diyorsun ki on on beş milyon euro diyorsun abi. Bu adamlar o zaman mesela niye Fred'i çekmediler abi? Fred oynamaz mı yani Galatasaray'da?
Ya oynar belki o zaman Fred bizi teklif etti abi. Biz daha iyi para verdik.
Para var abi. Niye çekmediler?
Ne bileyim daha iyi fırsat şey yaptık. Belki bize geldi. Oranın onun sorusunun cevabı bende yok. Ama adamların gittiği isimleri biliyoruz.
Vallahi Dominguez'e üç milyon euro teklif etmişler Erkan.
Hı?
Dominguez için üç milyon euro teklif etmişler. Ee, yedi mi- üç milyon euro kiralayalım demişler. Siz Dominguez'e sözleşme uzatın demişler. Sonra yedi milyon euro da sene sonunda verelim, on milyon alalım demişler.
E, Szymański'yi de istedi bu adamlar Tayyip. bir nokta altı verdiler. dört sene kontrat. Biz daha fazla verdik. Szymański'yi biz aldık.
Bugün Szymański Galatasaray'da olsaydı Ceylan'ın teorisinin üstünden gidiyorum. Szymański'yi kullanmayacak mıydı Galatasaray?
Abi Szymański tam bir sekiz değil ya.
Szymański'nin yerine e, ben şeyi mi kullanacaktı? Ki ne dedi az önceki çocuğun ismini unuttum.
Mertens. Mertens oynuyor orada adam.
Olur mu Mertens oynuyor? Mertens on numarada sekiz.
Abi Szymański bence sekiz değil abi ya. Bence değil abi Szymański sekiz ya.
Sen Szymański on numara mı diyorsun?
Yani bence ona daha yakın bir adam abi. Yani Fred sekiz ise mesela Fred'le Szymański aynı mı abi? Bence değil.
Tamam.
Her sekiz numara aynı olmaz. Her sekizin farklı özellikleri olmaz zaten ya.
Bence on numara değil abi.
Her sekiz farklı olur.
Kesinlikle on numara olma. Ben zannetmiyorum on numara olur.
Abi on değil ama bu biraz sekiz buçuk denen adamlardan yani.
Aynen bence de o tarzda bir adam. Ama on numara değil tam yani.
Yani ama her sekiz numara da aynı olmaz şimdi. Oliveira da sekiz, Fred de sekiz. Ondan sonra Gedson da sekiz. Bunlar hepsi birbirine farklı oyuncular.
Tabii tabii.
Her, bazı, bazı sekizler pasör olur, bazıları driblingçi olur. Böyledir yani. Sekizler aynı değildir yani. Hamsik de sekiz, o da farklı bir sekiz yani. Tek tip değil yani sekiz numara. O yüzden Szymański'de sekiz numara dersek bence yanılmayız abi. on numara pek olmaz Szymański'ye çünkü çok hareketli. Yani on numara o kadar koşmaz abi.
Ya Tadic mesela Tadic ne abi?
Bu kadar, bu kadar tempo yapmaz.
Kanat. Adamı on numarada da oynatabiliyorsun ama kanatta verdiğiyle sana on numarada verdiği aynı değil.
Tamam. Tabii.
Atın bakın iki maçın ilk yarısı on numara oynadı bu herif.
Tabii. Tabii.
Hayalet gibiydi takım.
Doğru. Doğru.
Yani bilmiyorum. Ha,
Trabzon çok kötü takım ama yani yanıltmasın Trabzon.
ha bak bu, bu Trabzon üstünden biz ligin aslında aşağı yukarı anlıyoruz.
Çok kötü takım.
Yani bu ligde gerçekten üç tane ciddi rakip takım var. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Bunların arasındaki maç şampiyonu belirleyecektir. Diğer maçlarda insanlar tamamen doğal puan kaybedecek. Sen bir gün Antep'e gider kaybedersin belki. O da ama onun devamlılığı yok yani. Bunlar daha çok on maçta, sekiz maçta bir olacak şeyler. Hani ona onun için diyorum yani bu ligde en çok derbi kazanan takım şampiyon olacak. Geçen sene de öyle olmadı mı zaten? En çok kim kazandı bu arada? Beşiktaş mı Galatasaray mı? Tam emin değilim. Yani o ikisinden bir tanesi kazanmıştı.
Galatasaray, Galatasaray.
Yani arada uçurum var yani ya. Bugün Trabzon'a dört büyük diyenler var işte al işte. Dördüncü büyüğün böyleyse düşün yani.
Bu sene Trabzon çok kötü ama Erkan ya. Berbat bir kadro yapılanması, forvetleri falan.
İnanılmaz kötü ya.
Yani o ama başkanları da yani ilk seçildiği günden itibaren ekonomik olarak çok da takip etmiyorum. Ama Time'da gördüğüm kadarıyla seçildiği günden itibaren başkanları da sürekli isyan ettiği için ee, yani para yok, para yok, para yok, para yok, para yok diye muhtemelen ondan dolayı da böyle kötü bir kadro kurmuşlar yani. Ee, normal abi ya. Yani ben hiç beklentim yok zaten. Ben Galatasaray'ın rahat kazanacağını düşünüyordum.
Yani sezon başı da Galatasaray hep kötü başlıyor. Çünkü yani oyuncuları geç form tutuyor. Abi Icardi'nin hala göbeği var yani. Bu haliyle bunları atıyor. Bir, geçen sene de böyle başladı. Bir iki ay sonra daha formda olur hepsi. O zaman oturup bir daha değerlendirmek lazım Galatasaray'ı. Yani Galatasaray'ın geçen sene de kötü başlamışlar. Yanlış hatırlamıyorsanız. Onları konuşmuştuk. O zaman da demiştim Kasım'da zımba gibi olurlar diye. Yine o zamana toparlarlar abi. Fizik olarak da çok oturtmaları gereken şey var yani.
Ama bu sene onu Onur bu sene Şampiyonlar Ligi gibi bir etken var yani.
Takım içinde de bir beklemek lazım.
Bakalım onun o fiziksel şeylere nasıl şey yapacak.
Abi ilk günden beri söylüyorum. İnşallah kalırlar. Ben Türkiye'de herhangi bir takımın istediği rotasyonu kursun. Hem Şampiyonlar Ligi'ni hem Süper Lig'i eş zamanlı götürebileceğine inanmıyorum. Bunun sebebinin de fiziksel yorgunluk olmadığını, mental konsantrasyon olduğunu düşünüyorum. Yani bir adamı hafta içi atıyorum Bayern Münih deplasmanına motive etmekle üç maç sonra Kamil Ocak stadını motive etmek çok başka şeyler. Yani aynı anda ikisi peş peşe olmuyor. Ee, bir yerden sonra futbolcular maç seçmeye başlıyor. Ben benzer bir hikayenin olacağını düşünüyorum. Yani bu bütün takımlarda oldu. Yani yanlışsam düzeltin. Avrupa'da iyi Şampiyonlar Ligi geçip hem de ligde
Bu kadar ciddi. Bak sana bir şey söyleyeyim mi orada? Sana mesela şey ya böyle karşıt olayım da. Ben bu kadar ciddi kadro olarak ben belki mühendisliğini beğenmiyorum ama kadronun. Onu da söyleyeyim. Ben Ulaş abinin tarafındayım. Mühendislik olarak bence çok iyi değil. Ama çok ciddi kadro kurdular. Yani ben son zamanlarda bu kadar ciddi kurup da Türkiye Ligi'ne ve Şampiyonlar Ligi'ne giden
abi kimi abi kimi kurarsan kur, Icardi'nin alternatifi yok. Torreira'nın alternatifi yok. Şu an için bahsediyorum. Transfer yaparlarsa bilemem. Nelson'un alternatifi yok. Bu adamları üç günde bir oynatmak zorundasın. Eğer ki o tempoyu kaldırır, zaten üç günde bir iyi performans verirlerse gene ipi göğüslerler. Ama ben verebileceklerini düşünmüyorum. Yani bir yerde patlamak zorunda olacaklarını düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'ne kalırlarsa UEFA için aynı şeyi söyleyemem. UEFA Avrupa Ligi'nin kırıcılığı Şampiyonlar Ligi gibi değil.
Evet, doğru. Göreceğiz abi. Alper abi gir muhabbete abi. Hiç el kaldırmana gerek yok. Buradayız.
Ya aslında Onur'un söylediği şeyden gireceğim.
Biz bizeyiz.
Çok doğru bir yorum yaptı. Yani çok benzer pozisyonları oyuncu almaya devam ediyorlar. Ee, üç tane oyuncu var abi şu an Galatasaray'ın oyun karakterini belirleyen. Bugün üretme, üret, üretkenlikte ciddi sorunlar yaşadılar bu arada. Çok temel problemlerin bir tanesi bu. Yani çok tempolu oynamaya çalışıyorlar. Fizik olarak da Trabzon ezdiler ama ta- takım bir Trabzon yani. Pozisyon bile bulamadılar bugün. üç pas yapamadı Trabzon. O kadar kötü bir takımdan bahsediyoruz. Bu takımın üç önemli oyuncusu var. Bunlardan bir tanesi Icardi. Gerçekten çok önemli bir oyuncu. İki gol de tam bir santrafor golü ki e, gerçekten ligin belki de son otuz senesinin falan en değerli santraforlarından birini transfer etti Galatasaray. İki gol de normal bir santrafor Bakambu falan olsa atamazdı.
İkincisi Torreira. Yine merkezdeki tempoyu ve pres kalitesini belirleyen oyuncu. Onun devamlılığı çok önemli Galatasaray için. Çok doğru söylüyor. Üç Nelson abi. Bu üç oyuncudan birinin zincirden çıkması, kopması Galatasaray'ın omurgasını falan ciddi zorlar yani. O yüzden işte Tete'yi üzerine e, Ziyech'i aldılar. E, sol tarafta Zaha çok büyük ihtimalle ben çok takım oyuna girebileceğini düşünmüyorum. Yani Kerem'in şu anki oyun kalitesi Zaha'ya forma vermez yani. Bu da çok büyük sorun yaratacak Galatasaray'da. Ee, ben şunu çok net söyleyebilirim. Ritim bulacaklardır tabii ki. Eldeki oyuncu kalitesi onları ilerleyen haftalarda çok daha iyi futbol oynamasını sağlayacak ama organize olamayan bir Galatasaray var. Coşkulu, istekli, enerjisi yüksek ama organize olmakta çok zorlanan bir Galatasaray gördüm ben bugün. Biz takım kalitesi olarak çok daha yukarıdayız. İki takım arasındaki farkı biraz Avrupa Kupası maçlarında kim ne kadar yorulacak, ne kadar örselenecek o belirleyecektir diye düşünüyorum ama Galatasaray'ın temel sorunu ben ego, yani o egoyu nasıl yönetecekler içeride bilemiyorum. Bu kadar yıldız oyuncunun rol dağılımı, süre vermek, kimi nerede kullanacaksın, bunları hakikaten orkestrasyon yapmak çok kolay bir teknik direktörlük becerisi değil bana göre. Bakalım, ben de merakla bekliyorum ama e, işleri çok kolay değil, onu söyleyeyim yani.
Abi bir şey ekleyeceğim. Bir de Galatasaray'da şöyle bir gerçek var abi. Özellikle büyük maçlarda Galatasaray içeride hem taraftar desteği hem iç saha baskısını iyi yaşayan bir kulüp. Bunu da futbolcusuna hissettiren bir kulüp. Mesela Galatasaray kadrosu öyle bir yere gidiyor ki sanki içeride böyle bütün maçları kolay kazanıp deplasmanda biraz zorlanacaklar gibi bir noktaya gidiyor iş. Yani onun için de tabii ki hoca ayrı bir oyun planı yapacaktır ama yani zaten Galatasaray'ı da içeride kolay kolay yenmek e, kolay iş değil. Yani iyi kadro, iyi oturmuş ekip, iyi oturmuş oyun planı lazım yani.
E, döndürmüyorlar Onur. Döndürmüyorlar. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Bugün Trabzon'un
Bu niye abi bu bu Icardi'ye niye rakipler tekme atmıyor abi? Bizim şey olunca tekme atıyorlar.
Ba- a- aynı şeyi söyleyecektim abi.
Ne?
Ben teknik direktör olsam, teknik direktör olsam mesela
Tekme atıyorlar. Yok abi ben çok
ilk yapacağım, ilk yapacağım Galatasaray maçlarında ilk yapacağım çalışma Icardi'yi nasıl engellerim, nasıl durdururum olur. Çünkü bugün attığı ikinci gol normal bir ikinci gol değil yani bu başka bir santrafor vuruş ya. Bu hakikaten enteresan bir gol. İlk gol de öyle yani ayaküstü topu dibine girip uzak direğe tek açı olan yere vurabilmesi önemli bir santrafor golü ve çok şey bir oyuncu yani çok kurnaz bir oyuncu. Oyun içerisinde hem doğru yerlere koşu atıyor. En büyük plan, rakiplerin en büyük planı eğer e, iç, iç sahada Galatasaray'dan puan almak istiyorsa Icardi durdurma yolunu bulmaları lazım. Çünkü en ufak bir pozisyon affetmiyor. İki, bugün Trabzon'un oyuncunun yüzünü döndürmediler baskıyla.
Akıllı, geriden merkezden özellikle doğru çıkabilen takımlar çok zorlar Galatasaray'ı. Bugün hiç çıkamadı Trabzon. Yani Bakasetas çok ağır kaldı. Ondan sonra bunların İspanyol oyuncusu kısa boylu Bardi çok ağır kaldı. Yani beklediğin zaman Galatasaray nefes aldırmıyor. Ama onların o baskısını kırıp çok doğru bir şekilde merkezden çıkarsan da e, çok pozisyon verecek bir takım. Çünkü o baskıyı koydukları arkası açık kalıyor. Oraya kırmak çok kritik. Son olarak da şunu söyleyeyim. Millet şu an Twitter'da beni linçliyor. İnşallah Torreira sakatlığı ciddidir diye yazdım. Buradan da söyleyeyim. Arkadaşlar yani futbol rekabet oyunu, rakibim benim Galatasaray. Tabii ki oradaki kritik oyuncunun sakatlanması, uzun süre oynamamasını istemekten daha doğal bir şey yok. Adam ölsün, bacağı kopsun falan, futbol atı bitsin demiyoruz. Bir sakatlığı varsa bunun uzun sürmesi bana avantaj sağlar. Ben Galatasaray'da yarışıyorum. Tabii ki kritik oyuncuların performansı kötü olmasını, sakatlanmasını ya da oynamamasını gayet doğal şekilde isteyeceğim. Ben Fenerbahçeliyim. Sonuçta başka bir takımı tutmuyorum. Rakibimin oyuncusunun başarısız olmasını ya da sahalardan uzak kalmasını istiyorum. Bunu da açıklık getireyim. Yazan ve dinleyen Galatasaraylılar varsa yani bu kadar fazla linçe gerek yok. E, hissetmediğimiz bir şey söylemedik. Öpüyorum herkese.
Sağ ol abim. Sağ ol. Bu arada şey e, Livakovic son maçına çıkmış. Onu da söyleyeyim. A E K.
Küfür yiyeceksin Erkan. Az kaldı yani.
Yok kardeşim, kesin bilgi teyitli hem de. A E K yenmiş yani. Elenmiş adamlar da artık bir iddiaları da kalmadı.
Erkan beş yüz kere son maça çıktı bu adam.
Hı.
Kesin mi bu?
Kesin. A E K dört üç mü ne yenmiş? Öyle mi? Bu arada siz şeyin be, A-Spor'un attığı başlığı gördünüz mü? Yukarıya astım ben. Dillendirmeden okursanız. Evet. Oradaki komik bir şeydi ama kimse galiba. Tayyip anladı. Ekin anladı. Ekin gene anlamış.
<laughs> Abi bu nasıl bir başlık ya? Ha şimdi bunu burada okusak yemin ediyorum hesaplar kapanır ha.
Yani abi,
Ceza yeriz biliyor musun bunu burada okusak şu başlığı.
şaka gibi.
Trezeguet'in kaburgası kırılmış ya. Lan adama faul bile vermedi ya.
Erkan, Real Madrid maçını falan izlediniz mi? Özetini falan gördünüz mü hiç?
Yok ama penaltı olayını gördüm. Aynısı Galatasaray'da olan bugün orada olmuş, golü iptal etmişler. Onu da gör, duydum hep.
Ay, ben hiç onlara bakmadım. Jude Bellingham'ı bir oturun izleyin ya.
Efsane değil mi topçu?
Abi adam santrafor gibi oynadı bugün ya. İki gol attı. İkisi de altı pasta. Biri kafayla falan ya.
Bu bizim Ceylan beğenmiyordu Bellingham'ı bak.
Abi acayip bir şeye dönüştü. Bir de şimdi oyun formatı dokuz numaraları yok ya.
Hı hı.
Diamond dört dört iki oynuyorlar.
En iyi oyuncuları yok biliyorsun onların.
Yani ki abi önde iki forvet oynadılar.
Çüş.
Biri Junior, biri şey.
Çüş.
Rodrigo'yu koydular. Arkalarında da Bellingham.
Ulan ben İngiltere'yi İngiltere'yi dünya şampiyonu yapacak diyorum Bellingham.
Acayip bir dört.
Sen bana Bellingham beğenmiyor diyorsun ya. Ne adamsın ya.
Yok ya ben şey dedim brom ya. En iyi oyuncuları Arda Güler yoktu ya. Onun için dedim ben. Onlara da onlar oraya atladı. Onun yokluğunda Bellingham'a yok.
Bro orta sahaya baksana. Orta sahaya baksana. Bel- Bellingham, Arda Güler, Tchouaméni.
Ha. Ama İsmi Real Madrid o takımın zaten kardeşim.
Vinicius nasıl Vinicius?
Bütçesi de bir milyar falan yani. Ya. Ne oldu beyler hepimiz birden susuyoruz ya. Ağır mı geliyor?
Benim karı vardı. Benim karı kızdı.
Tabii kızar abi. Sen gitmişsin orta sahaya Berkan yazıyorsun. Kadın nasıl şey sessiz kalsın yani.
Bizim altı işinden haber yok mu Erkan ya? Ne oldu bu?
Abi altı ben sana söyleyeyim abi altı numarayı işini. Kimse